Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bu videoda satrancı başlayan oyunculara birkaç tane tavsiye vermeye çalışacağım. Yani hadi başlayalım. Önce yani yeni bir oyunu neyle başlayacağız? Tabii ki önce oyunun kurallarını öğreneceğiz. Ondan sonra tabii ki oynamaya başlayacağız. Tabii ki başlangıçta çok maç kaybedeceksiniz ama bu şey normal yani. Önemli bir şey şu, yani maç kaybedince o maçı analiz etmek önemli. Tamam mı? Niye? Çünkü maç diyelim, diyelim satrancı dün öğrendiniz. E, siyah taşlarla oynuyordunuz bu maçı. Diyelim E dört, E beş. Beyaz ne yaptı? Diyelim fil C dört yaptı. Siz e, gelişme yapıyorsunuz. E, at C altı diyelim. Beyaz bu hamle oynadı. Siz de gelişmeye devam ediyorsunuz. Mat oldunuz. Tamam mı? Çok üzüldünüz, ağladınız. Yeni bir maç başlamak istiyorsunuz. Niye? Çünkü yani kazanmak istiyorsunuz. Bu güzel, güzel bir şey. Ama önce bu maçı analiz edin. Yani hata nerede oldu bunu anlayın. Ondan sonra yeni bir maç başlayabilirsiniz. Artık diyelim birkaç dakika sonra yeni maç başladı. Yine siz siyah taşlarla oynuyorsunuz. Ama geçmişteki maçını analiz ettiniz. Beyaz aynı şeyi yapıyor. O da yeni bir oyuncu. Size mat etmek istiyor. Aynı şey. Fil C dört, fil, sonra vezir F üç ya da vezir H beş ve vezir F yedi. Ama artık siz biliyorsunuz. Bu yani beyazın fikrini mat etmek istiyor. G altı bir hamle yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki aha ben öğrendim. Ben bir maç kaybettim. Beyazın fikrini öğrendim. Artık bunu yapmayacağım. Ve at F altı oynuyorsunuz ve mat olmadı. Artık siyahın pozisyonu gayet iyi. Belki daha iyi. Niye? Çünkü e, beyaz fazla vezirle oynadı. Vezir H beş sonra geri gitti. Siyah ne yaptı? Siyah yani mantıklı şeyleri yaptı. O, e, taşlarını oyuna getirdi. Tamam. Bunu bahsettik. Önce kurallar. Sonra maç oynuyorsunuz. Maç bittikten sonra maçını analiz ediyorsunuz. Ve bullet değil, blitz değil, yani rapid satranç oynuyorsunuz. Niye? Çünkü zaman olsun düşünmek için. Tamam mı? Ondan sonra klasik maçlarını analiz etmeyi tavsiye ederim. Klasik maçları ne? Eski dünya şampiyonlarının maçını analiz etmek diyorum. Diyelim Steinitz vardı, Lasker vardı, Capablanca, Alekhine vardı. Bir sürü dünya şampiyonları oldu. Ve onların maçını analiz etmek çok faydalı. Evet, satranç biraz gelişmiş. Yani diyelim Morphy oynadığı zaman, yani kaç sene oldu? yüz elli sene oldu. Satranç aynıydı. Yani kurallar aynıydı, açılışlar aynıydı, mat fikirleri aynıydı. Ama tabii ki oyuncuların seviye o kadar e, yüksek değildi şimdi gibi. Yani defans fikirleri bilmiyorlardı. Açılış teori çok e, gelişmiş ondan sonra. Ama dediğim gibi fikirler hala aynı, planlar aynı. Diyelim e, Carlsbad, şunu göstereyim. Carlsbad piyon zinciri de kabul edilmeyen vezir gambiti. Diyelim böyle bir plan var.
Adı İngilizce'de pawn minority, pawn minority attack. Yani bilmiyorum Türkçe'de. Böyle bir şey yapalım. Diyelim kale A B bir. Planı ne? B dört B beş sürmek ve C altıdaki piyonu yani zayıf yapmak. Tamam. Bu plan hala Carlsbad'da en önemli planı ve yüz sene önce aynı plandı yani. Tamam mı? Bu e, demek istediğim şu, satranç planları değişmemiş. O yüzden klasik maçlarını bilmek lazım. Laskarin maçlarını, Capablanca maçlarını, öyle bir şey. Magnus Carlsen mesela bütün maçlarını biliyor. Dünya şampiyonu öyle oldu. Ee, onun dışında taktik çözmek önemli. Ee, evet, satranç e, stratejik bir oyunu ama taktik görmüyorsunuz, maç bitecek. Evet, strateji çok iyi biliyorsunuz olabilir ama iki hamlede mat görmüyorsunuz, büyük ihtimalle maçı kaybedeceksiniz. Çünkü sık sık böyle bir şey olabilir. Maçı oynadınız, avantaj aldınız, rakip durumu kötü olduğunu anlıyor ve karşı oyunu yapmaya çalışıyor ve pozisyon çok dinamik oluyor. Siz objektif olarak kazanıyorsunuz ama hesaplamak gerekiyor. O yüzden taktik yani evde pratik etmek lazım. Her gün, her gün pratik edin. Chess nokta com'da e, güzel driller var, puzzle rush var, driller var. E, çok güzel. Onu yapın. Her gün bilmiyorum on beş dakika, yarım saat yapın. Onun dışında, taktik dışında oyun sonları pra- praktis etmek lazım. Onlar da çok önemli. Niye? Yani çünkü yani her, her oyuncu yani onları bilmeli bence. Tamam mı? Diyelim açılış biliyorsunuz, açılış teorini öğrendiniz. Büyük avantajı aldınız. Sonra da orta oyunda kötü oynamadınız, hala kazanıyorsunuz oyun sonunda ama kazanmak nasıl kazanacaksınız bilmiyorsunuz. Tamam mı? O yüzden hem açılış teori, hem planları, hem klasik maçlarını bilmek lazım, hem de oyun sonlarını da bilmek lazım. Ve on, onun dışında şey diyeyim, açılış teori çok önemli bir şey tabii ki ama bence satrancı başlayan oyuncular için o kadar önemli değil. Sadece taşlar nereye gidiyor öğrenin diyelim. E dörtten sonra beyaz ne istiyor? Eh, at F üç, fil C dört diyelim, D, D üç, kısa rok, A C üç. Açılışta taşlarımızı geliştirmek istiyoruz, tamam mı? Bu bence bu kadar. Daha fazla gitmeyin. Yani otuz hamle öğrenmeyin açılışlarda. Adım adım. Önce yani diyelim bin olacaksınız, sonra bin beş yüz, sonra iki bin. Belki iki binden sonra adım adım yani teori öğrenmeye başlayabilirsiniz. Ama o, ona kadar önemli değil bence. Ve yani bilmiyorum. Bence tavsiyem, tavsiyem bu. Bu video bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın. Ve size önümüzdeki videoda görüşeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.